Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size, size Esiroğlundan hayırlı pazarlar. Evet. Bakın. Böyle manzara alalım. Çok güzel. Evet. Görüyorsunuz mu? Karlı, dağda kar var. Bak şurada. Dağda kar var. Sabahleyin yağıyordu oraya arkadaşlar. Duman ta şu aşağı köye kadar inmişti. Yağıyordu. İşte öğleden sonra hava sıyırdı. Çekti, ben de geldim belliyorum bakın. Biraz top, şey toprak var ama yani öyle yapışmıyor yani çok çamur yok. Ben de dedim zamanı değerlendireyim. Ben bu gidişten burayı bitiremeyeceğim. Biraz daha Ramazan geliyor. Ramazanımız inşallah hayırlı gelir, uğurlu gelir. Ramazan'da bir ay gelemem buraya. Ne kadar belliyorsam o kadar. Ramazan'dan sonra da artık herhalde ekinler başlar. Mısır ekeriz. O yüzden şimdi burayı bellemem lazım. Şöyle belledim, bayağı belledim onu. Aha. Az kaldı arkadaşlar. Bakın şu ceviz var ya. Cevizin yanı hedefim. Belli zaten. Bellenmiş olan da o. Ot büyümüş yeşil. Mısırlar olamamış, yarım kalmışlar. Bunları sonradan ektim de kurak gittiği için taze mısır olmadılar. Öyle küçük küçük kaldılar. İşte o tarafa doğru fasulye çubuklarım da tarlada. Onlar da fasulye vermedi. Öyle bıraktım onları. Rokalarım çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Maşallah. Maşallah. Bunlar hep tohum, tohum oldular. Bunların tohumunu kurutup gene roka ekeceğim onları. Bunu üç sene önce almıştım. Mübarek öyle bereketliydi ki. Şurada şu araya dökülmüştü kucağımda. Ben farkında değilim. Ta dibe ekmiştim de. Birazını da ayırdım. Koydum onu böyle. Kucağıma koydum onu. Böyle. Şurada bir yerde, ha burada dökmüşüm onu işte. Bakın arkadaşlar, ondan sonra verdi arttı. Tohum dökülüyor, gene oluyor. Öyle öyle işte. üç dört senedir aynı tohum tarlada olup dökülüyor. Olup dökülüyor. Yani oluyor. Roka oluyor. Ondan sonra dönüp tohumluyor. Bak mesela şu yaprakları çok güzel yeniyor bunu.